Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde daha önce hiçbir yerde rastlayamayacağınız cevizli, dereotlu şipşak poğaçamız var. İçeriği tamamen bana aittir ve özellikle malzemelerimiz 1 kase dereotu, 1 kase ceviz, 2 çay bardağı saf zeytinyağı, 2 paket kabartma tozu, 2 yumurta, yumurta sarısı üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 4 su bardağı un, 1 su bardağı. Öncelikle zeytinyağlarımızı boşaltalım. Daha sonra sütümüzü, yumurta beyazımızı sarısı üzerine gelecek. Daha sonra tuzumuzu ve 4 su bardağı unumuzu ekleyerek yavaş yavaş ekliyoruz. Yavaş yavaş yoğurmaya devam ediyoruz. Unumuzu yedirdikçe kalan unumuzu aktarıyoruz. Daha sonra kabartma tozlarımızı ekliyoruz. 2 tane kabartma tozu. Ele yapışmayan hamurumuzu elde ettikten sonra cevizimizi yavaş yavaş yedire yedire, cevizimiz hamurla özleştikten sonra dereotumuzu ilave edelim. Yoğurmaya da devam.
K.
Dereotlu poğaçamızın hamuru hazır. İsterseniz cevizi sade yapabilirsiniz, isterseniz dereotlu yapabilirsiniz, peynirli yapabilirsiniz. Hamurumuzu mandalina büyüklüğünde yuvarlayıp yumaklarımızı ayırıp 180 derecede pişirme. Tarifimden 12 adet poğaça elde ettim. Yumurta sarısını sürelim.
Allah.
Poğaçalarımızı bir kesici aletle bıçakla da olabilir. Bu şekilde şekil vererek ya da çatalımızın arkasıyla şekiller vererek şekil verme işlemimiz bittikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecede fırında pişirmeye bırakıyoruz.
Yaklaşık 20 dakikanın sonunda poğaçalarımız. Bu sizlerle paylaştığım ikinci sesli videom. Dünkü çektiğim videoyu eşimle birlikte çekmiştim. Daha heyecanlı, daha kelimeler birbirine karışık. Ama bu videom nacizane fikrim olarak daha iyi olduğunu düşünüyorum. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.